Belanızı versin.
Sen açtın ya, ondan oluyor.
Merhaba, merhaba can bacılarım. Hoş geldiniz Yüksel'in ev yemeklerine kanalıma. Nasılsınız can arkadaşlarım? Cümleten cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar. Dualarımız kabul olsun inşallah. Ben bamya yemeği koyacağım. Bak şurada 3 kaşık yemek yağım var. Tenceremin içinde 3 kaşık. Bir kelle soğan doğradım bak. Bamya pişirecek böyle. Bamyamı börtledim. Bak burada bamyalarımız var. Bamyam küçük bamyam. Bunu biraz börtledim ben arkadaşlarım. Limon tuzu vardı değil mi?
Limon kendi var.
Kıymam var bak. Burada havucum var. Biraz havuç atacağım bak. Biz böyle kıyıyor. Dolaba bırakıyor. Lazım oldu mu kullanıyor. Şu kadar bak şöyle şey atacağım içine. Soğanım içine. İki tane temsil, iki tane havucu kıymış olduk. Soğanla kavuracağım iyice can bacılarım bunu. Şurada 200 gram şeyim var bak, kıymam var arkadaşlarım. Bak bunları şimdi şey edeceğim bak.
Salçam atacağım içine, salça atacağım. Karabiber, pul biber, kırmızı biber. Nasılsınız can bacılarım, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bunlar biraz kavrulacak arkadaşlarım. Soğanımla havucumu kavuracağım iyicene. Ondan sonra kıymamı atacağım. Salçamı atacağım. Bir tane limon sıkacağım içine. Nasılsınız can bacılarım, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Can arkadaşlarım, Yükselin ev yemeklerini takip edin, abone olun, destek edin arkadaşlarım. Destek bekliyorum sizden. Soğanla havucunu iyice kavuruyorum arkadaşlarım içine, bamyamın içine. Sonra kıymamı atacağım. Bak kıymam var elimde.
Et donuyor da et donunu unutmuşuz çıkarmayı can bacılarım. Salçamı buna koyuverdim arkadaşlarım. Kendim ettim salçamı. Bahçem vardı. Bahçamın domatesinden ettim. Bak daha şimdiye kadar hiç şey yapmadık. Bunu yiyor öyle arkadaşlarım. Yarım kaşık da salça attım can bacılarım. Baharatlarımdan atacağım. Bak pul biberim atıyorum. Bir kaşık pul biberi. Kırmızı toz biber atıyorum can bacım. Bak bir kaşık toz biber attım. Karabiber atacağım buradan da bak şöyle yarım kaşık, dolu değil pek. Karabiberi çok olmasın arkadaşlarım. Ha, tamam. Şimdi bamyam veriyorum bak içine. Bismillahirrahmanirrahim. Kısayım altını biraz. Burada yarım limonum var. Bak limonumu sıkacağım can bacılarım. Çok güzel oldu bak. Şimdi suyunu koyacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Tuzunu açacağım can bacılarım. Vallahi pek güzel oldu bak. Kaynayacak bu işte, yarım saat kadar kaynayacak. Pişince görüşelim can bacılarım.